Merhaba değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda ev almadan önce dikkat edilmesi gereken hususlardan bahsedeceğim. Bu videoyu özellikle önemsiyorum. Çünkü hiçbirimiz kolayla ev almıyoruz arkadaşlar. Hepimiz ev almadan önce belli zorluklar yaşıyoruz. Gerek birikimimizi oluşturma aşamasında, gerekse de evi alacak finansmanı, krediyi temin etme noktasında oldukça zorlandığımızı biliyorum arkadaşlar. Şimdi sizlere o nedenle bazı maddeler hazırladım ve bu maddeleri sunacağım. Bu noktalara oldukça dikkat etmenizi istiyorum. İlk etapta ilanda veya çevrenizden duyduğunuz bir eve bakmaya gittiniz. Arkadaşlar evin olabildiğince her yerine bakmaya çalışın. İçine, içinize sindiğinizden lütfen emin olun. Yani ev sahibine veya evde oturana ayıp olur diye düşünmeyin. Çünkü onlar da sizin eve bakmaya geldiğinizde hazırlıklı bir şekilde oluyorlar. Ve bunu zaten daha öncesinde mutlaka bir randevusunu almışsınızdır. Almadıysanız da randevuyla gidin lütfen. Gittiğinizde de yine izne tabi olarak evin her noktasına bakmaya çalışın. Özellikle evde bir kiracı veya ev sahibi oturuyorsa aslında evi satan kişi olmamasının olmaması daha iyi. Çünkü size daha gerçekçi bilgiler verebilecektir bu noktada. Tabii kimi zaman ev sahipleri tarafından tembihleniyorlar ama bu olumsuzlukları bir kenara bırakacak olursak evde bir kiracı oturuyorsa size daha gerçekçi, daha realist cevaplar vererek evin durumu hakkında fikir oluşturmanızı sağlayacaktır. Evin her tarafına baktınız. Bu bir apartmansa, bir site ise sadece sizin alacağınız daireyle yetinmeyin arkadaşlar. Apartmana da bakın, siteye de bakın, çevresini bir dolaşın, hatta mahalleyi bir gezin, bir görün. Çünkü bu evi alacaksınız, oturacaksınız veya kiraya vereceksiniz. Bakın önemli değil. Ancak apartmanda, sitede veya mahallede yaşanacak herhangi bir sorun sizi de etkileyecek. Lütfen bunu aklınızdan çıkarmayın. Bu aşamalardan geçtik. Hepsi gönlünüze yattı, aklınıza yattı. Evi beğendiniz gerçekten. Şimdi bu etapta evin bir tapusunu mutlaka isteyin. Yani ev e, kayıtlara geçmiş mi, yoksa yapı kayıt belgeli mi ya da kaçak mı, bunu tespit etmemiz gerekiyor. Yani ev çok güzel olabilir ama resmi anlamda da lütfen bunu bir belgelensin. Tapuyu aldınız, tapuya bir bakın. Bu da sizin yine bir hakkınız. Tapuya baktığınızda kat mülkiyetli mi, kat irtifaklı mı, nedir? Yani size söylenenden farklı bir şey var mı? Lütfen buna dikkat edin arkadaşlar. Söylenenlerle eğer tapuda yazanlar uyuşuyorsa tamam, ilk aşamayı da geçtik demektir. Burada yine tapunun olması yüzde yüz güvenli anlamına gelmiyor. Çünkü size gösterilen tapu bir başka evin tapusu da olabilir. Ya bunları maalesef söylemek istemiyoruz ama yaşandı.
Çevremizdekilerin başına geldi. Lütfen sizin de başınıza gelmesin diye özellikle bu videoyu hazırlıyorum. Tapuyu aldıktan sonra bunu da teyit etmenin bir yöntemi var. İnternete girin. Devletimizin sunduğu bir hizmet web tapudan, web tapu nokta gov'dan bu tapunun e, konumunu bulabilirsiniz. Yani sizin baktığınız evi mi gösteriyor yoksa bir başka yerdeki evi mi gösteriyor? Orada ada parseller var. Ada parselleri girerek evinizin konumunu oradan rahatlıkla bulabilirsiniz ve bu sayede sizin ilgilendiğiniz ev mi yoksa bir başka ev mi bunu anlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada da tamam, bu aşamayı da başarılı bir şekilde geçtiysek arkadaşlar tapumuzla birlikte belediyeye gidelim. Yani bu tapu size verilecek. Fotokopisini alın, ekran görüntüsünü alın, neyse. Bir, bir belediyeye gidin. Borcu harcı var mı bir sorun arkadaşlar. İşte emlak vergisi olabilir vesaire vesaire. Hazır oraya gitmişken de yine oranın e, tapu müdürlüklerinde tapunuzu sorgulatabilirsiniz. Ya oraya e, şunu da söyleyebilirsiniz. Ben işte bu tapuya ait evi satın almak istiyorum. Bana bunu bir teyit eder misiniz dersiniz. Bir bakarlar kayıtlarıyla örtüşüyor mu? Herhangi bir sıkıntı var mı? Yok mu? Bu evin borcu var mı? Yok mu? Bunu size bildirirler arkadaşlar. Bu sayede de gönlünüz daha rahat olmuş olur. Bu aşamaları da geçtik. Evin herhangi bir borcu yok vesaire. Tamam, bundan sonra arkadaşlar işlemler bitmiyor. Biraz daha irdelememiz gerekiyor. Dediğim gibi bir birikim yaptık. Hiç kolay olmadı. O zaman şimdi de kolaya kaçmayacağız. Biraz daha sabır, biraz daha uğraşalım. Bunlar son uğraşlar olacak evimize kavuşmak için. Şimdi apartman veya site neyse buranın yöneticisine ulaşmaya çalışalım mutlaka arkadaşlar. Yöneticisine ulaştığımızda alacağımız dairenin herhangi bir aidat borcu var mı? Veya ortak giderlere dair daha önce para toplanmış olur, ödenmemiş olabilir. Bu rakamları lütfen küçümsemeyin. Eğer e, apartmanda daire sayısı azsa, mesela on dairelik apartmanlar var. Bazen öyle masraflar yapılabiliyor ki daire başına yüz bin lira masraf düşebiliyor. Yani bu da sizin yarın bir gün canınızı sıkabilir. O yüzden ilk baştan işimizi daha sıkı tutmalıyız. Apartman yöneticisiyle görüştük. Herhangi bir aidat borcu olmadığını tasdik ettik. Bununla ilgili yazı da alabilirsiniz. Yani herhangi bir borcu yoktur'a dair. Şimdi işin borç kısmını apartman yöneticisiyle konuştuktan sonra bir de şunu konuşmamız lazım. Apartman veya site fark etmez. Yöneticiye şunu soralım mutlaka arkadaşlar. Ya buranın herhangi bir sorunu var mı? Kronik bir sorunu var mı? Bunu öğrenelim lütfen. Bazı daireler, bazı apartmanlar var ki yani altından su alıyor, drenaj çalışması yapılmamış oluyor. Bunun ilerleyen zamanlarda binanın ömrünü kısaltıyor. Siz şimdi on yıllık bir bina alıyorsunuz, yani on yıllık bir daire alıyorsunuz. Diyorsunuz ki on yıl günümüz şartlarında normal. Evet, çok yaşlı bir daha apartman değil burası. Tamam ama eğer drenaj sistemi yapılmamışsa suyu doğrudan temeline alan bir binanın artık ömrü gitgide kısalıyor.
Yani bir zaman sonra bu tür risklerle de karşılaşmamanız için da apartmanın kronik sorunlarını mutlaka yöneticiye sorun. Özellikle bu konuları sorun ki en azından onun da kafasında bir şeyler canlansın. Eğer böyle bir sorunlar varsa size dile getirsin. Çünkü böyle başımıza gelmiş bir olayı anlatayım. Şimdi on bir dairelik bir apartman var. Ve bu daire apartmanın altında drenaj çalışması, yani çevresinde drenaj çalışması yapılmamış. Ve biraz da kot altında kalıyor. Ve müthiş derecede girişe su birikiyor arkadaşlar. Yani bu asansör boşluğuna su birikiyor. Ve oradan da artık girişteki e, giriş kapısını açtığınızda duvarların hepsi rutubet olmuş. Sorunun çözümü için, çözümü için e, uğraşılıyor, araştırmalar yapılıyor. Ancak gelen ekipler şunu söylüyor: apartmanınızın drenaj çalışması yok deniyor. Bakın bu noktada fiyat istenmiş ve bir buçuk iki milyon liraya yakın günümüz fiyatıyla bir maliyet çıkartılmış. Şimdi az önce de söylemiştim ya, gerçekten borçları küçümsemeyin. Yani yüz liralık iki yüz liralık değil, bazen yüz bin liralık iki yüz bin liralıkla borç çıkabiliyor. Çünkü iki milyonu on bir daireye böldüğünüzde neredeyse kişi başına iki yüz bin liraya yakın bir masraftan bahsediyoruz. Siz şimdi bundan habersiz bu daireyi aldığınızda yarın bir gün böyle bir çalışma yapıldığında hadi iki yüz bin lirayı ortaya koyun dendiğinde arkadaşlar gerçekten bu biraz zorunuza gider. Ha, bunu baştan bilirseniz almayabilirsiniz veya alacağınız fiyattan düşebilirsiniz. En azından bu tür seçenekleriniz olur ve bunları değerlendirirsiniz. Şimdi yöneticiyle konuştuk. Yetmez. Biraz daha devam. Şimdi komşulara soralım. Arkadaşlar bakın bu noktayı da lütfen azımsamayın, küçümsemeyin. Eğer varsa alt, üst, yan komşularınızla mutlaka konuşun. Bakın ben bu daireyi alacağım. Özellikle alt komşunuzla konuşun. Ya ben bu daireyi alacağım. Senin buradan bir şikayetin var mı? Yani yukarıdan herhangi bir su sızıntısı var mı? Veya bir başka bir şey var mı? Bakın bunlar da önemli arkadaşlar. Banyodan veya tuvaletten bir su akıyorsa veya oraya bir damlama gibi bir sorun yaşanıyorsa e bunun çözümü de bugün oldukça ucuz değil. Yani bunlara da on binden başlayarak elli bin liraya, yüz bin liraya yakın masraflar yapılabilir. Yani banyodan bir akıntı olduğunu düşünün. Gider sisteminde bir sıkıntı var. Komple banyoyu yenileyeceğiz diyor usta. Şimdi eğer siz biliyorsanız, elinizden geliyorsa nokta atış yapar, sorunu çözersiniz ama başınız ağrıyacak. Yani bu da oldukça büyük bir gider kalemi oluşturur size. Bunu da baştan bilin. Alt komşunuz diyor ki yok, üst kattan herhangi bir sorun olmuyor. Tamam, yarın bir gün bu sorun çıkabilir. O zaman yapacak bir şey yok. Ama sorun olan bir yeri en azından bilerek alalım. Veya en azından sorun olduğunu bilelim. Ona göre vazgeçeriz veya alırız. O nedenle arkadaşlar yöneticiye, komşulara mutlaka soralım. Herhangi bir sorun var mı? İşte su sızıntısı var mı? E, mahallede bir sorun var mı? Bakın bunlara dediğim gibi önemli. Siz oturacaksınız veya kiraya vereceksiniz. Fark etmez. Burada yaşanan her sorun sizi doğrudan etkileyecek.
Bu nedenle bu konular oldukça önemli arkadaşlar. E, tüm bunlardan da geçtikten sonra herhangi bir sorun olmadığını tespit ediyorsanız artık e, yeni eviniz hayırlı olsun diyorum. İnşallah sorunsuz, kazasız, belasız oturursunuz veya kiraya verirsiniz. Hepimiz için güzel, e, güzel bir yatırım olur inşallah diyeyim. Ve hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.